Konuda suçlu olabileceğimi iddia ediyorlar. Suçluymuşum o konuda. O yüzden e, birilerine gebeymişim. İktidara gebeymişim. O yüzden e, muhaliflere muhaliflik yapıyormuşum. Böyle iddiaları var. Köpek Antalya'daymış. Gelsin kendisi, madem bu kadar emin. Ben diyor yerden duyumlar aldım diyor. Onu diyor devlet diyor, hükümet diyor kıstırmış diyor. O yüzden diyor tasmalı. Gelsin buraya anlatsın köpek onu kimden duyduysa. Gelsin dosya, dosya numarasına kadar söylesin neyse o. Biz de öğrenelim. Köpeği bek. Burada yönetimde yardımcı olabilecek birisi var mı? Oda yönetiminde. Oda yönetiminde yardımcı olacak birisi var mı? <sighs> Mesajlara da bakıyorum. Köpek gelirse haber verin. İftira atmak bu kadar kolay bir şey değil. İftira atmak bu kadar kolay bir şey değil. Gelecek burada suratıma söyleyecek iddiasını. Ee, Ragnar seni alayım. Ragnar çektim seni.
Eyvallah.
Ee, gelirse o köpek, o köpeği alın buraya. Adı sanı belli değil. Benim adım Ahmet Sonuç. İnternete Jahrein yazdığın anda çıkıyor. Türkiye Gerçekleri adında bir tane hesap açmış. ellilerinde bir tane köpek. Çıkmış diyor ki benim hakkımda soruşturma mı varmış, ne varmış, buna bir bilgi gitmiş. Bir bilgi gitmiş buna hesapta. Ben kıstırılmışım köşeye. O yüzden muhalefete sallıyormuşum. İddiası bu. Bunun yancısı Kemal Özkiraz diye bir tane de avanak var. Tam bir avanak. Benim ortaya çıkarttığım Twitch hikayesini, benim ortaya çıkarttığım Twitch'le ilgili hikayede ben suçluymuşum. Şüpheli konumundaymışım. O yüzden köşeye sıkışmışmışım. Anladın? O yüzden hükümete yanlıyormuşum. İddiaları bu. Aşağılık herifler siz. Ulan elli beş yaşında altmış yaşında adamlarsınız lan.
Tamam o zaman gelsin konuşsun.
Aşağı. Gelsin, ben bekliyorum. Kemal de gelsin buraya. Kemal de gelsin.
Ben konuşmam ben yaparım diyormuş. Antalya'dayım. Gelsin burada yüzüme de söylesin. Bizim adımız, sanımız, yüzümüz, cismimiz belli. Öyle yalancı hesaplar arkasından gidip de yok. Öyleymiş de yok. Böyleymiş de. Gelsin konuşsun. Bekliyoruz. Beni öyle şey yapıyor. Tehdit ediyor bilmem. Kim oğlum bunlar? Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ben mi oraya gidecekmişim? Neydi o Spaces'ın adı? Konuşturmayacaklar ki. Giderim seve seve. Kendi hesabımdan yayın mı açmış? Nerede nerede ben giderim. Space'in linkini atabilir misiniz? Artık eşeğin kulağına suyu kaçırdı bunlar yani. Yavşak. Gitmiş yok geriye dönük vergim varmış bilmem neyim varmış. Yavşağa bak. Ulan ben geriye dönük vergim olamaz ki. Ben üç yıldır bu ülkede yaşıyorum. Geri zekalı. Ulan kodumun salağı. Mal. Ben üç senedir bu ülkede yaşıyorum. Ülkeye girdiğim andan beri şirketimi açtım. Tıkır tıkır vergimi ödüyorum. Tıkır vergimi ödüyorum. Durun bakayım. Bir dakika. Arkadaşlar adamın profilini benimle paylaşmayın. Adamın profiline giremiyorum. Beni blokladı çünkü. Hükümetin beni sıkıştırdığı olay. Anlat.
Türkiye Gerçekleri şu an Jahrein konuşmacı olarak odada.
Evren, e, bir şey rica edeceğim bütün konuşmacılardan. E, herkes e, bence e, konuşmasındaki takındığı dile ve üsluba dikkat ederse çok daha hoş, çok daha hoş bir
Evet, kesinlikle. Yani buna şey yapacağım.
Jahrein lütfen,
sohbet,
Dikkat
Jahrein lütfen
sohbet
etmenizi
burada üsluba,
olacak.
rica ediyorum.
aynen Jahrein lütfen burada Ahmet üsluba dikkat ederek yapalım. Çünkü sen yokken burada senin hakkında konuşuldu. Ben üsluplarını düzelttirdim.
Abi benim şöyle söyleyeyim.
Sen de aynı şey. Ahmet rica ediyorum kardeşim.
Bir saniye abi rica edeceğim. Bak abi şu an bir, bir saniye rica edeceğim. Ben üslubumu takınırım. Sıkıntı yok. Elim ayağım titriyor şu an.
Ee, benim hakkımda bir iftira atılıyor olmadığım yerde. Bir de millete diyor ki adı sanı yüzü belli değil. Türkiye gerçekleri diye ne idüğü belirsiz bir adam. Benim adım Ahmet Sonuç. Antalya'da yaşıyorum. Jahrein yazdım mı benim adresime kadar bulabilirsin. Antalya'daymışsın. Buyur gel. Nereden duydum bilmiyorum. Uydurma bir şeyler anlatıyorsun, satıyorsun burada. Neymiş? Hükümetin elinde bir şey varmış benimle ilgili. Benim hiçbir şeyim yok. Ben bu ülkeye üç yıl önce geldim. Geldiğim gün şirketimi kurdum. Tıkır tıkır da vergimi ödüyorum. Bir gram vergi kaçırmamama rağmen üzerimde üç tane A K P'nin vergi memuru var. Ben her gün adliyede her gün ifade veren bir adamım. Sen kimsin, adı belli değil, sanı belli değil, bana böyle iftiralar atıyorsun. Kimsin sen?
Ahmet. Bir. Ben adım da belli, sanım da belli. Babana sorarsan beni iyi tanır. Bir. Bu bir. İkinciye gelince sana iftira falan.
Ne diyeceğim? Türkiye gerçekleri mi diyeceğim? Kim, adın ne?
Yok yok benim ismim falan var. Sen rahat ol. Rahat ol. Ben daha dün cezaevinden çıktım. Boş boş konuşma. Herkes biliyor. On defa gözaltına almış bir adamım ben. Gazete manşetlerine çıkmış bir adam ben.
Adını söyle abicim, adını, adını.
Ben ben seksen dokuzda cezaevinden Dermsol davasından yatıp çıkmış adamım. Senin gibi çok şimdi adamın asabını attırma. Sen geldiğin Almanya'dan ben geldim. Türkiye'de yaşıyorum. Tamam.
Adını söyle birader.
Sen, sen benim adım adım girersen Google'a görürsün. Sen hakim misin ya sorgulama yapıyorsun? Ben senin ismini bile kullanmadım bak.
<laughs> Kardeşim adını söyle.
Tamam mı? E sana ne benim adımdan Mustafa Selanik?
Tamam. Ee. Nereden aldın benimle ilgili bu benle ilgili bu bilgiyi nereden aldın?
E, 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 ne, e, ne?
E, mabadından uydurduğun bilgiyi Mustafa Selanik.
Adını sana alır yediririm
Jahrein lütfen bak. Ahmet
Yani müdahale
ben.
Sonuç.
etmen lazım.
Terbiyesizlik yapma bak.
Ahmet Sonuç. Ahmet Sonuç bir saniye. Ee,
Terbiyesizlik yapma.
Evren
Adam
hani bura,
Hanım, bu adam burada bana dedi ki, bu adamın dedi, hükümet dedi, bunun elinde dedi, tasması dedi, şöyle böyle bunun kaçırdığı vergiler varmış dedi, yalan yanlış şeyler söyledi, ağzınızı açmadınız, ben mabat deyince
ol, adam ol, adam ol. Bana bak.
hayır burada burada böyle bir konuşma yapmadı.
çok mu rahatsız oldunuz? Çok mu rahatsız oldunuz?
Bakın kayıtlı o da. O da kayıtlı.
Burada, burada sizin Özkiraz arkadaşınız şişko mişko dedi, hiçbir şey ağzınızı açmadınız.
Öyle de demedi. Hayır öyle de demedi.
Çok mu rahatsız? Öyle demedi mi?
İri arkadaş dedi. İri arkadaş dedi.
Gerçekten mi?
Evet, kayıtlı o da.
Ya Kemal Özkiraz dediğiniz adam benim açtığım davada, benim ortaya çıkarttığım, ayyuka çıkarttığım kara para aklama davasında beni şüpheli zanneden bir cahildir.
Jahrein, Jahrein,
Cahil.
Jahrein, Jahrein şurada bir anlaşalım dostum. Seninle ilgili Kemal Özkiraz burada konuştuğunda burada arkadaşlarımız gereken cevabı verdi. İnsanlara fiziksel olarak değil, e, isimleriyle hitap edelim dedi ve herkes burada müdahale etti. E, o dönemde o konuşma yapılırken de odadaydın. Bunu bildiğin halde bilmemezlikten gelmek yakışık kalmıyor.
Hayır, ayrıca o da kayıtlı.
Yani manipüle etmeden anlatırsak çok daha iyi olur. Yani e, üslup ve şeyimize dikkat edelim.
Şimdi, eee, şöyle bir oda gerildi. Siz zannedersem Türkiye Gerçeklerine D M'den, eee, hakaret kelimeleri içeren bir mesaj göndermişsiniz. O da bu yüzden gerildi.
Ha onun öncesinde benim hakkımda atılan iftiralar hiçbir şeyi germedi kimse.
Hayır, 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 hayır. Yani size yönelik öyle, eee, sert bir iddiada bulunulmadı. Genel anlamda konuşuldu.
Ha genel. Yani burada günlerdir konuşulan fenomen ben değilim.
Tabii, tabii, genel anlamda konuşuldu. Size nasıl yansıtıldı? Hayır.
Üç gündür T T'de olan fenomen ben değilim. Berkcan Güven'den mi bahsediyordunuz siz? Özür dilerim.
Valla ben, eee, şöyle söyleyeyim. Eee, sizin eleştiri yaptığınız noktalarda, eee, aynı düşündüğümüzü söyleyebilirim. Lakin emrivaki yaptığınız, işte insanlara ayar verme noktasına girdiği zaman, eee, burada ayrışabiliyoruz. Eee, yoksa eleştiri yaptığınız noktalara
Tamam hanımefendi, Evren Hanım, Evren Hanım ben çok basit bir şey soracağım. Bu adam burada dedi ki beni kastederek, siz etti veya etmedi veya ortada konuştuk. Ne isterseniz söyleyin, önemli değil. Beni kastederek bu adam dedi ki Ocak başında bu adam bir şeyler yaşadı dedi benimle ilgili. O yüzden buna tasmayı taktılar dedi. Ben Ocak başında ne yaşamışım? Benim bilmediğim ne oldu? Kimden aldı bu bilgiyi? Bu yalanı nereden uydurdu? Buyursun söylesin.
Türkiye Gerçekleri.
Şimdi bak. Önce saygılı olmayı öğreneceksin, ben sana tek tek anlatayım.
Lan söyle söyle, ne duydun sen?
Ulan diye konuşma, terbiyesizlik yapmadan konuş.
Ne uyduruyorsun?
Bak.
Lütfen bakın e, Jahrein Bey, e, aynen öyle.
Ulan ulan ben sana bak saygısızlık yapmıyorum bak.
Bakın karşınızdayım.
Terbiyesizlik yapmadan konuş.
Sen bana iftira attın abicim.
Adam ol.
Sen anama
Ben sana iftira
Bakın
sövsen daha iyi. Sen bana iftira atıyorsun.
atıyorsam sen iftiranı temizlersin.
Bana kimse benim özgürlüğümü alamaz.
Ben özür dilemesini de bilirim. Eğer
Sen
Erol
ispatlamazsam
özgürlüğünü satıp arkadaşlarını sattı dedim benimle ilgili.
mikrofonları al. Erol mikrofonları kapat.
ben sattı falan demedim.
arkadaşlar bir saniye, karşılıklı konuşmayalım bir. Lütfen e, Jahrein e, lanlı ya da hakaret içerecek cümleler kullanmayalım. E, derdimizi konuşarak da anlatabiliriz birbirimize. E, bu tarz cümleler kurursanız tekrar sessiz almak zorunda kalırım. Türkiye gerçekleri konuşsun. Tekrardan söz sırası sana geldiğinde e, devam edersin. Bölersen hiç kimse bir şey anlamaz. Ne sen ne de Türkiye gerçekleri kendini ifade edemez. Bir ikincisi, insanlara şunu e, yapmayalım. Kendini açıkla, kendini açıkla. E, bu tarz ithamlarda bulunmayalım. Buyur Türkiye gerçekleri.
Bir de böyle bir şey varmış. Yarın on sekiz yirmi iki arası Kuyumcu Kent A V M'de makyaj çekimi için bir kız bir erkek üç saat saat sürecektir. Bakalım bunun bütçesine, oradan çıkıp buraya gidelim. Makyaj çekimi. Makyaj yapacak. Masaj, masaj çekimi.
Konuşabilir miyim?
Buyurun, pardon, özür dilerim.
Ha, rica ederim. Şimdi ben bir kere e, arkadaş o kadar önyargılı ki, o kadar kinli gelmiş ki ben e, hiçbir şekilde arkadaşlarını sattı, şunu yaptı, bunu yaptı gibi bir cümle kullanmadım. Burada o kadar insan var. Ben siyaseten yaklaşımlarını eleştirdim. Onları söyledim. Tamam mı? Ha, Kemal'in anlattıklarına ilaveten ben de duyduklarım olmuştu. On, o da aynı şeyleri duymuş. Bak çok insan da var. Ocak ayında başına gelmiş bir olayı anlatıldı. Bu Twitch midir, Twitch midir anlamam etmem.
Ee, orada bu bunlar gözaltına alındığına dair e, o dört kişi tutuklanıyor galiba.
Allah'ım delireceğim, aklımı yitireceğim.
Ya delirme, delirme, dinle, dinle,
Abi, abi sen
Lütfen
dinle. Niye
cahilsin.
müdahale etmeyelim söze.
deliriyorsun sen ya?
Lütfen. Söz hakkı geldiğinde verirsiniz, cevap verirsiniz lütfen.
Akıl, ben de ben kendisine arkadaşlarını sattı, şunu yaptı, bunu yaptı gibi bir cümle kullanmadım. İftira atıyor diyor da kendisi daha dinlemeden iftira kendisi atabiliyor. Ben zaten siyaseten yaklaşımlarını dile getirdim. Eleştirilerini dile getirdim, üslubunu dile getirdim ve dedim ki Ocak ayında da başına böyle böyle bir olay gelmiş. Ocak ayında bunu teslim almışlar. Yine aynı fikirdeyim, aynı düşüncedeyim. Ocak ayında başına gelen olaydan dolayı bu özgürlüğünün kısıtlanmaması adına her şeyi kabul etmiş bir adam diyorum. Bana gelen bilgi bu.
Abi o zaman cevap veriyorum. Sen hiçbir şey bilmeyen bir adamsın. Ee, kulaktan dolma bilgilerle konuşuyorsun. Ocak ayında yaşanan olay benim ortaya çıkarttığım, benim yayın açtığım platformda kara para aklayan bazı yayıncıları ortaya çıkarttığım, benim ortaya çıkartıp polise kendi isteğimle gidip altı saat onlara sunum yapıp buradaki şebekeyi çökerttiğim bir olaydır. Bu gazetecilik tarihine geçmiş bir olaydır. Benim orada kara para aklayan insanları yakalattırdığım bir olaydır. Ben hiçbir zaman hayatımda gözaltına da alınmadım. Hiçbir zaman senin gibi nezaret de görmedim. Hiçbir zaman kodeslerde de titremedim. Tamam mı? Öyle bir şey hiçbir zaman da yaşamayacağım. Çünkü tertemiz bir adamım ben. Ocak ayında senin o duyduğun kulaktan dolma bilgi, Twitch bilmem zaten diyorum. Bilme ihtimalin yok. Sen dijital okuryazar değilsin. Dijital cahilsin. Ee, Halk T V'ye de çıkıp anlattım bu olayı. Bu olayı Habertürk'te de anlattım. Bu olayı bütün ana akım medyalarda da anlattım ama siz onu bile duymamışsınız. Hani sizin gibi dayılar öğrensin diye anlattım. Ee, şu an <laughs> sana karşı sinirliydim. Bu saatten sonra sana acıyorum. Benim özgürlüğüm sonsuza kadar benimdir. Kimse de alamaz. Özgürlüğümü vereceğime ölürüm. Ee, bu hikayeyi size böyle anlatan sizi çok iyi keklemiş amcacım. Hadi iyi geceler, Allah rahatlık versin ya.
Ya gitme, ben cevap hakkı...
İnanılmaz acıdım sana. Çok acınasısın abi.
Bir dakika, ben de bir şey söyleyeyim ondan sonra git.
Evet. Heh.
Doğrudur, ben teknolojik cahil olabilirim. Ben demin de onu ifade ettim. Yeni nesil çok e, teknolojiyle büyüdü.
Tam da konuyu bilmiyorsun ki.
İnternetle büyüdü. Bir saniye dinle, ben anlamam Twitch'te, Twitch'ten anlamam, YouTube'da. Ben bir YouTube'a girip video izleyen bir adamım ve tweet atarım. Siyasi analizler yaparım. Tamam mı? Bir, ben cezaevlerine girmekle her zaman gurur görürüm. Bedelini ödemişimdir. Onurumun bedelidir onlar. Dün de ödedim, bugün de ödüyorum, yarın da öderim. Cezaevine girmek öyle kötü bir şey değil. Ha, siyasi anlamdaki e, cezaevlerinden bahsediyorum. Hani ben, bana gelen bilgiye göre baban da, babanı tanıyorum ben galiba. Kı- e, Kıbrıs'tan Ee, şey Kıbrıslı. Yani bahsedilen insansa neyse aynı insandan bahsediyoruz. Ee, baban da girebilirdi.
Babamı tanırsın. Antalyalıysan babamı tanırsın. Benim babam Kıbrıslı uzmanıydı Antalya'da.
Ben, biz din, bir din, yok Antalyalı değilim de Antalya'da kalıyorum. Bir dinle bir anlatayım. Cezaevine girmek kötü bir şey değil. Onurunla girersin, onurunla çıkarsın. Başın dik olur. Bedelini ödemen gereken şeylerin e, hesabını ve, ve bir, bir saniye dur.
E, konu bu mu abi? Sen şimdi bana az önce iftira attın. Bunu bir temizler misin? Bir özür diler misin artık?
Ben iftira atmadım. Ben diyorum ki ben duyumlarımı ben duyumlarımı anlatıyorum.
Nasıl?
Ha bana da hatta diyeyim bak ben şunu sana söyleyeyim.
Anlatamazsın abicim. Bana soracaksın. Bana soracaksın bu olay doğru mudur diye.
Bana üç beş gün sonra da bununla ilgili bir dinler misin? üç beş gün sonra da bununla ilgili belgelerin geleceği söylenildi ve ben sana burada yine sohbet açarız. Gelmezse ben burada arkadaş ben senden özür diliyorum diyecek kadar da e, ya gelmezse ben dilerim diyorum ama gelirse de sen zaten burada olmayacaksın.
Hiçbir belge gelmeyecek sana. Abicim sen burada emin bir şekilde çıkıp bu adam gözaltına alındı, bu işten soruşturma açıldı, bu adama tasma takıldı dedin mi demedin mi?
Arkadaş ben güvendiğim bir insan bana bunları söylüyor. Bak bana güvendiğim insan, güvendiğim insan bu bilgileri veriyor ve ben
Senin güvendiğin insan malmış, özür dile.
ya şimdi bak
Ama şimdi bakın Jahrein Bey, yani Ahmet
Ya abi üzerime
ya ne yani
Bey, bu dil, bu
iftira
dilin ya
dil
atılıyor, özür
Jahrein,
doğru değil.
dileyecek.
Jahrein Ev, Evren bir saniye.
Böyle bir şey yaşanmadı ya. Hepsinin kayıtları var.
Jahrein bak bak bir dinle bak bak bir ya önce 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 ya dili dili ve üslubu düzelt.
Yani aynı dili Mustafa Selami, bir saniye, çok özür diliyorum.
Bak bir insan insana yakışır
İki, ikinizden de, ikiniz,
Abi sen bana dolandır.
bir dil kullan.
şimdi ikinizden de bir saniye müsaade istiyorum. Ee, ikiniz de şimdi konuşmaya başladınız. Karşılıklı konuşuyorsunuz ve bir iletişim sağlıyorsunuz doğal olarak. Her ne kadar teknolojik anlamda biz, bizler, ben kendimi de, e, sizin tanımlamanıza, e, uygun görüyorum. Çünkü ben de hani çok teknolojik, e, bir deha sayılmam. E, yani bu noktada, e, sizin tabirinizle ben de, e, teknolojik cahil sayılabilirim. E, hani bu kaldırılabilir. Ancak işte o mal, bu bilmem ne. Şu anda ikiniz de gayet güzel bir konuşma dili yakaladınız. Lütfen bu dili bozmadan karşılıklı bir şekilde konuşun. Şimdi adamcağız diyor ki, e, bana böyle bir bilgi geldi, bu bilgiye istinaden bu konuşmayı yaptım. Ancak siz de bunun tam tersi olduğunu söylüyorsunuz. Bu noktadan sonra, e, olay nereye gidecek? E, sizler belirleyeceksiniz. O yüzden, e, yani şurada, e, asıl gerçek gündemi, e, kapatıp da hani bu tartışmaların içerisinde boğulmanın bir anlamı var mı yok mu? E, artık takdiri odadakilere ve sizlere bırakıyorum. Lütfen dilinize dikkat ederek, e, konuşun ve mikrofonunuzu açıyorum.
Evren Hanım, bu hikayedeki adamcağız benim. Ben evimde otururken birisi beni e, bazı dolandırıcılık işlerine karıştığımdan ötürü itham ediyor ve bu dolandırıcılık işlerinden sıyrılmak için etki alanımı, internetteki etki gücümü e, hükümeti e, yalayarak, kullanarak bundan sıyrıldığımı iddia ediyor birisi. Bu hayatımda benim için söylenmiş en aşağılık şeydir. Yedi ceddime küfretseydi de bunu söylemeseydi. Kimse benim özgürlüğümle ilgili ağzına hiçbir kelime alamaz. Bu, bu özellik kimsede yok. Bana öyle Antalya'dayım gelirim bulurum falan filan diye de tehditler etti bu odada. Evren Hanım siz bu odadaydınız. E, yaparım, söylemem yaparım da dedi.
Evet, yani bunu o, yazmış olduğunuz D
Dedi mi?
Bir dinle bak.
M'ye dayanarak öfkeyle
Dedi mi? Ama bir dakika ben bir dakika ben bir dakika ben konuşacağım sonra gideceğim.
Ben bir saniye Jahrein, bir saniye. Dur bir saniye bir dinle. Bana gelip hakaret eden adamla ben hakaret diliyle konuşmam.
Ben Antalya'dayım. Ya sen abicim sen bana iftira atıyorsun.
Gelirim, gelirim Allah'ına kadar da gelirim.
Sen özür dileyecek misin iftirandan ötürü?
Beni tanır, on yıldır tanır insanlar.
Sen iftirandan ötürü özür dileyecek misin?
Gelmezse belgeler diyorum ki bak baştan konuştum. Açacaksın sohbeti de gelip özür dileyeceğim.
Kanıtlaması gereken kişi sensin. Ben burada bir şeyi kanıtlayamam. Ben yapmadığım bir şeyi nasıl kanıtlayacağım? Böyle manyaklık mı olur?
Ya ben anla, ya laf anlamıyor musun? Diyorum ki o belgeler gelmezse ben gelip senin odanda özür dileyeceğim diyorum. Ya gelirse de sen gerekeni yapacaksın zaten.
Abi ben bundan sonra seninle muhatap olmam. Yaptığın şeyin ne olduğu zaten ortada. Ee, gelirim bulurum falan diye tehdit ediyordum.
Neymiş yaptın?
Ben döşeme altındayım.
Sen bana hakaret başkasıyla karıştırma.
Beni bul. Beni bul. Beni bul.
Ben, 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 beni başkasıyla karıştırmayacaksın.
Ne yapacaksan yap, onu o zaman görelim, olur mu?
Gelip demeden kahpece küfürler yazmayacaksın.
Gel.
Adam olacaksın.
Ben sana köpek dedim. Ben de onun arkasındayım. Sen bana çünkü özgürlüğünü sattı dedin. Bana böyle diyen adama ben köpek demekle az bile yapmışım. Haddini bileceksin. Ben döşeme altındayım. Gel bul beni. Olur mu? Hadi eyvallah.
Jahrein benim de iki tane iddiam var. Cevap verirsen sevinirim.
Tolgahan, söz sende.
Ee, kendisi çıkmasaydı şunu
Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Yarra yedik. Ses pompa. Ses pompa.